Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Justin Beauty'den yaptığım alışverişi açacağız. O zaman şimdi videoyu hemen geçelim. İlk önce böyle bir kolonya aldım. dört T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Kokusu normal bir limon kolonyası. Bir farkı yok ama gayet güzel. Minik boy, çantaya at çıkmalı, gayet güzel. Arkadaki yazılar silinmiş. Bundan iki tane aldım. Heimish markasının maskesini aldım. Bunu dört lira düşünce almak istedim ama maalesef satılık bir ürün değilmiş. Yani birazcık kazıklanmış oldum. Ee, ama dört lira olduğu için çok da bir e, sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Böyle on lira yirmi lira versem biraz sinirlenebilirdim. Ama dört lira olduğu için çok sinirlenmeyeceğim. Ben de bundan görmüşken iki tane alayım dedim. Bunun büyük boyu satılmıyor herhalde. En azından ben sitede göremedim. Bu tonik çok indirime düşmüştü ama keşke birazcık daha bekleseydim. Niye diye sorun. Ben doksan dört liraya aldım ama seksen dört liraya düştü. Hala indirimde mi şu an bilmiyorum ama seksen dört liraysa kaçırmayın derim. Ben kazıklandım. on lira da olsa kazıklandım yani. Hepsi Korece yani çoğu. Bu asitik bir ürün değil, onu söylemek istiyorum. Bunun içerisinde probiyotikler var ve ginseng gibi ürünler var. iki yüz elli mililitrelik ürün. Boyu bu şekilde. Kıvamını göstereyim. Bir losyonumsu. Tam böyle sıvı da değil ama çok da katı değil. Bu beni hayal kır-, Bak arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Bu markanın sivilce bantını aldım ama bakın kaç liraya almıyorsunuz? yirmi dört liraya. Ve inanamadım.
Arkadaşlar yarım saattir anıyı anlatmışım. Ben iki dakikada anlatayım. Ben sivilce bantını sepete ekledim. Siparişi onayladım. Ve Justin Beauty annemi aramış. Yani annemin telefon numarasını verdiğimiz için. Ben de yanında değildim. Ve ürün kalmadığı için para iadesi yapacaklarını söylemişler. Annem de tamam demiş. Hangi ürünün stokta olmadığını söylemişler. Ama aklında tutamamış. O yüzden ben de hangi ürünün gelmeyeceğini bilmiyordum. Yani kısacası paketi açtığımda sürpriz oldu hangi ürünün gelmediğini öğrendiğim için.
Bu sivilce bandı değil, bu sivilce maskesi. Ve keşke bu gelmese, öteki gelseydi. on liraya aldım. Bunu ben kesip hani sivilceni de üstüne uygularım diye düşündüm. Bu arada bu tarz kağıt maskelerin dibinde kalan solüsyonu bir kaba boşaltıp kullanabilirsiniz. Bu da yirmi grammış. Bunu böyle içeriğine bakarsınız. Bu markanın biraz küstüm. Sivilce bantının gelmediği için. Para iadesi yapıldı mı bakmadım. Bu Mizo'nun testerı kolajenli. Bunu çok merak etmiyordum ama gelmişken tabii ki kullanacağım. Niye kullanmayayım? Yine aynı markanın yine bir serumu. Bunun tam olarak ne işe yaradığını anlamadım. Bu seriyi koymuşlar ama ben çok kolajen aram yok. Kolajen daha olgun ciltler için. Bilmiyorum, bunu belki annem falan kullanır. Bu da B B krem olarak yollamışlar. Çok merak ettim. Umarım güzel çıkar. Bu alışverişi çok bekliyordum ve çok heyecanlıydım. Bu arada Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.